Herkese merhabalar. Börü Yayında kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Cebe Noyan'la alakalı. CEBE NOYAN biliyorsunuz Cengiz Han'ın dört köpeğinden bir tanesi. Subutay'la birlikte bulunduğu çağda isminden oldukça fazla söz ettiren ve bulunduğu çağın en iyi süvari komutanı olarak adlandırılan bir komutan Cebe. Cebe'nin özelliği şöyle, Cebe geçmişinde aslında Cengiz Han'ın karşı tarafında olan, düşmanları tarafında savaşan bir savaşçıydı. Hatta bir savaşta bu muhtemelen Yeni Çağ TV'deki Zamanın Ayak İzleri programında ben bu alanı anlatacağım. Henüz o bölüme gelmiş değiliz. Cengiz Han liderlik savaşı verirken Bozkır'da Camoka ile beraber savaşan birliklerin arasında Cebe'nin olduğu da düşünülüyor. Çünkü Camoka ile yaptığı savaşta Cengiz Han'ın çok sevdiği beyaz burunlu bir atı var. Bu beyaz burunlu atını okuyla tek bir hamlede öldüren, daha sonra onun dört büyük köpeğinden biri olacak olan Cebe Noyan'dır. CEBE NOYAN birçok yakınını kaybediyor savaşlarda, tek başına büyük kahramanlıklar yapıyor. Fakat işin sonunda Cengiz Han'ın emrine giriyor ve ona itaat ediyor. Onun için savaşmak istediğini, fetihler yapmak istediğini söylüyor ve CEBE NOYAN Cengiz Han'ın yanında gün geçtikçe daha çok yükselerek dört köpeğinden bir tanesi oluyor. CEBE NOYAN tarihte okuduğumuz, bildiğimiz birçok savaşı veriyor. Fakat CEBE NOYAN hakkında, annesi ya da babasının kim olduğu hakkında çok fazla bilgi bulunmamakta. Birkaç söylenti gibisinden işte bazı tarihi konuşmalarda Cebe Noyan'ın ailesi hakkında fikir edinmeye çalışan tarihçiler, araştırmacılar var ama CEBE NOYAN hakkında kesin net bir şekilde annesi babası şudur, şurada doğmuştur diye bir şey söyleyemeyiz. Videoya geçmeden önce hem CEBE NOYAN hakkında böyle bir bilgi vermek istedim, hem de Cebe Noyan'ın İslam ansiklopedilerinde o Allah'ın bir lütfudur diye geçme nedenini ben size söylemek istiyorum. Şimdi onun bu şekilde geçme nedenini aslında ona sağlayan kişi Küçlük Han adında bir kağandı. Şimdi Küçlük Han'ı anlatmadan önce aslında nereden geldiğini videoya geçmeden önce size söylemek istiyorum. Küçlük Han geçmişi şu şekilde. Çinliler Cürcetleri kullanarak Kıtaylara karşı bir atak yapıyor ve Kıtayları yok ediyorlar. Bu şekilde dağılan Kıtayların bir kısmı Cürcetlerin emrine girerken bir kısmı da batıya doğru göç ediyor. Batıya doğru göç edenler bizim bildiğimiz Kara Kıtaylar adındaki devleti kuruyorlar. Ve bu devleti, merkezi Balasagun olan bu devleti 1130 yılında bir devlet olarak ortaya çıkarıyorlar ve gün geçtikçe büyümeye devam ediyorlar. Hatta Kara Kıtaylar burada kurdukları devletle beraber ilk başta aslında en çok Selçuklulara zarar vermiştir. 1141 yılında Sultan Sencer'i yenerek Selçuklu'nun yıkılışını aslında bir noktada hızlandırmış ve dağılmasını başlatmıştır. Ordunun içindeki kopukluklar, Sencer Han'ın yenilmesinin verdiği moral bozukluğu Selçuk'ta büyük yankı uyandırmıştır. Bunun yanında da Kara Kıtaylar'da daha sonra tarih sahnesinde yan yana komşusu olacak olan Harzemşahların kurulumunda oldukça büyük, büyük katkıda bulunmuşlardır ve Harzemşahların büyümesinde, ilerlemesinde ve çevreden gelen bu saldırıları engellemesinde Kara Kıtaylar oldukça etkili olmuştur onları koruma bakımından. Uzun süre boyunca aralarında ticaret anlaşmasıyla beraber gelgitler olmuş fakat daha sonrasında aralarındaki bu dostluk bozulmuştur. Şimdi videomuza bu noktadan sonra geçeceğiz. Çünkü Harizmşahlar, Kara Kıtaylar aslında ikisi bizim konumuz olan Cebe Noyan'ın Allah'ın bir lütfudur diye anılmasına neden olan iki devlet oluyorlar. Cengiz Han'ın Cengiz Hanlık yolunda ilerledi. Yani Temuçin'ken Cengiz Hanlık yolunda ilerlediği zamanda da sonrasında da Naymanlar özellikle Cengiz Han'a oldukça problem yaratan birliklerdendi. Bu yüzden Cengiz Han Naymanların üzerine bir sefer düzenlemeye karar verdi. Fakat bu seferde Nayman Kralı Tayan, gerçek adı Taybukay'dır. Nayman Kralı Tayan, Cengiz Han'ın ordularına direnmeye başladı. Fakat karşısında çok fazla duramayacağını anladığında Nayman Hanı onu Altay Dağları'nın eteklerine çekmeyi düşündü. Fakat bu durumda Altay'ın eteklerine çekmeye çalışırken oğlu Küçlük Han onu korkaklıkla suçlamaya başladı ve ağır laflar ederek hem babasının hem de ordunun moralini bozup aynı zamanda da ikilik çıkmasına neden oldu. Cengiz Han'ın ataklarına karşı Nayman Han ne yazık ki onu durduramadı ve hayatını kaybetti. Naymanlar parçalanırken Küçlük Han kendisine bağlılık bildiren birliklerle beraber batıya doğru göç etmeye başladı. Şimdi Tayan Han yenilince oğlu Küçlük Han doğuya doğru göç edemiyordu. Çünkü Cengiz Han ve orduları o tarafı tutuyorlardı. Bu yüzden de devamlı batıya doğru göç etmesi gerekiyordu. Küçlük Han batıya doğru göç ederken yönünü değiştirip Çin'in kuzeyine doğru dönmek istediğinde Subutay hücumunu uğradı. Aslında Subutay'ın onu takip ettiğini ya da geri dönüş yoluna geleceğini bilmiyordu. Bunun farkında değildi ama Subutay ani bir baskınla Küçlük Han ve birliğine ağır kayıplar verdirtti. Küçlük Han batıya doğru devam ederken, göç yapmaya devam ederken aslında sığınacağı bir yer arıyordu. Çünkü Bozkır'da tek başına birliğiyle kalması onun için ölüm demekti. Bir süre sonra yol üzerindeki merkitleri de kendine kattıktan sonra batıya doğru göçüne devam etti ve İslam kaynaklarında putperest kafirler olarak adlandırılan Kara Kıtayların olduğu topraklarda liderleri olan Gürhan'dan sığınma talebinde bulundu. Gürhan, Küçlük Han ve birliklerinin özellikle ona katacağı güçten yararlanmak istiyordu ve onu isyanlara karşı kullanmak istiyordu. Kara Kıtayların doğusunda Moğol etkisinin giderek artmaya başladığını, Cengiz Han tehlikesinin gittikçe artmaya başladığını farkında olan Kara Kıtay hükümdarı özellikle Küçlük Han'ı bu işlerde kullanıp sonrasında da topraklarını korumak istiyordu. Bu yüzden de kızlarından bir tanesiyle Küçlük'ü evlendirdikten sonra ona Han ünvanını verdi. Kara Kıtaylar putperestlerdi. İçlerinde inançsız olanlar, hatta hiçbir şeye inanmayanlar oldukça fazlaydı. Putperestler çoğunluktaydı. Ama hakim olduğu topraklar %70'i, %80'i ve sahip olduğu şehirler Müslümanlardan oluşuyordu. Bu ise Kağanlık yani hanlık ve halk arasında bir uçurum oluşmasına neden oluyordu.
Karakıtaylar ve halk arasındaki bu uçurum gün geçtikçe artmaya başladığında Karluk lideri Arslan Han ve Uygur lideri İdikut Karakıtaylardan ayrılıp Cengiz Han'ın önünde diz çökerek ona tabi olduklarını söylediler. Karakıtaylara bağlı olan vassal yerlerin Cengiz Han tarafına geçmeye başlaması, Cengiz Han'ın gücünün gittikçe dünya üzerinde etkili olmaya başlaması Karakıtay hükümdarı Gürhan'ın canını sıkıyordu. Bu yüzden de kızıyla sırf bu işlerle ilgilenebilmesi için evlendirip han unvanını verdiği Küçlü'ye, ki Türkçe'de bu küçlüğün anlamı güçlü demektir. Küçük demek değildir. Bazı yerlerde yanlış çeviriyorlar. Küçlüğün anlamı Türkçe'de güçlü demektir. Küçlük Gürhan'ın emriyle bu doğu kesimdeki ayaklanmaları bastırmak için harekete geçti. Gittiği yerlerde bütün Cengiz Han düşmanlarını kendi ordusunda, kendi birliğinde toplamaya başladı. Küçlük Han doğuda bu şekilde bütün güçleri toplamaya başladıktan sonra özellikle Merkit reisleri ve tüm Naymanları emri altına aldıktan sonra bir noktadan sonra güç zehirlenmesi yaşamaya başladı. Çünkü ona Güçlük Han dedikleri için de kendini bir han olarak görmeye başladı ve Karakıtayların yaşını almış oldukça yaşlı olan Gürhan'ını artık beğenmemeye başladı. Halbuki onun sayesinde ona itaat ettiği için oraya sığınmıştı ama bir noktadan sonra tahta göz dikti. Bu yüzden Küçlük Han ünvanını aldıktan sonra Harzemşah lideri Alaaddin Muhammed'le görüşmelere başladı. Harzemşahların lideri Alaaddin Muhammed Gürhan'ın yıkılmasını istiyordu ve Gürhan'ı yıktıktan sonra Karakıtayların etkisinde bulunan bütün şehirleri emrine alıp bunları Küçlük'le beraber kendi arasında paylaşmak istiyordu. Bu yüzden de Küçlük Han'ın kafasında yaptığı o darbe girişimini gerçekleştirmeyi kabul etti. 1210 yılında Sultan Muhammed birden Harzemşahlara doğru saldırıya geçmeye başladı. Birçok şehri ele geçirdi ve ona karşı harekete geçen Karakıtay ordusunu da yendi. Alaaddin Muhammed birçok şehri ele geçirip Karakıtay ordusunu yendikten sonra ilerlemesini durdurdu. Fakat Karakıtay ordusu geri çekilirken Balasagun'a geri dönmek istedi. Fakat Balasagun'daki halk Müslüman olduğu için Karakıtay ordusunu içeriye almak istemiyordu ve şehrin kapılarını kapattılar. Bu yüzden Karakıtay ordusu aslında kendilerinin olan Balasagun şehrini bir kez daha kuşatmak zorunda kaldılar. 16 gün boyunca, bazı kaynaklarda 20 gün boyunca Balasagun şehrini kuşattılar ve ele geçirdiklerinde yağmaladılar. Birçok insanı burada cezalandırdılar ve çok acı, çok can yakıcı işkenceler yaptılar. Küçlük bu kargaşayı değerlendirmek istiyordu. Bu yüzden de ülkenin doğusundan itibaren bir isyan saldırısına başladı. Gürhan bunu duyduktan sonra bütün ordusunu toplayıp Küçlük'e doğru harekete geçti. İlk karşılaşmada Gürhan Küçlük'ün ordusunu yendi ve onu geri çekilmeye mecbur etti. Küçlük yenildikten sonra geri çekilirken bile kafasında aslında yeni planlar tasarlıyordu. Çünkü Kara Kıtayların tahtını kafaya takmış durumdaydı. Güç kaybettiği için de geri çekilirken özellikle Kara Kıtayların büyük hazinelerinin olduğu ve saklandığı Özkent'i yağmaladı ve birçok hazineyi ele geçirdi. Bu hazinelerin çoğunu genelde paralı askerler almada ve kendi ordularını büyütmede kullandı. Küçlüğün bu şekildeki hareketi aslında Harizmşahları bir kez daha saldırı yapmaya itti ve bu yüzden de Harizmşahlar bir kez daha atağa geçtiler. Harizmşahlar batıdan, Küçlük ise doğu tarafından bu şekilde isyana kalkıştığında Gürhan'ı Kara Kıtayların orta yerinde sıkıştırıp Kaşgar civarında sıkıştırdıklarında Kara Kıtay hükümdarını ele geçirdiler. Gürhan Kara Kıtay hükümdarını öldürmedi, yanına aldı. Hatta uzun bir süre boyunca da onun yaşından dolayı, gördüklerinden dolayı devleti yönetmede onun fikirlerini de almaya devam etti. Ve böylece tahta oturmuş oldu Küçlük Han. Oraya sığınmacı olarak gelmişti, sığınma talebinden, fakat sonrasında o tahtı ele geçirdi. Küçlük Gürhan zamanında içeriye atılmış olan beyler ve bey çocuklarıyla da aslında görüşmelere devam ediyordu. Zamanında Gürhan'ın yapmış olduğu düşmanlığı tam tersine çevirmeye çalışıyordu. Daha önceden içeriye attırdığı Kaşgar Bey'in oğlunu geri çıkarıp kendisine bağlılık yemini ettirdikten sonra Kaşgar şehrine orayı yönetmesi için gönderdi. Fakat o şehrin insanlara Müslüman oldukları için ve Kaşgar Bey'in oğlunu istemedikleri için şehrin girişinde onu öldürdüler. İşte bu noktadan sonra Küçlük aslında tarihte az görülmüş bir zulme başladı.
Küçlük bu şehirde hem ezanı ve namazını yasakladığı gibi cami ve medreselerin kapılarına da kilit vurdu. İslami kıyafetlerle şehirde dolaşmak yasaktı. Hatta İslamiyet'e ait ne varsa yok edilmesi gerektiğinin emirlerini veriyordu. Bunun gibi Müslüman olan Hoten şehrinde de bir ayaklanma gerçekleşti ve Hoten şehrinin dini önderlerinden bir tanesi Küçlü'ye yaptığı zulümlerden dolayı kötü söz ettiğinde burada da aynı şekilde aynı kuralları getirip kendisine kötü sözler eden dini lideri bir kilisenin kapısına çarmıha gererek cezalandırdı. Küçlük bu kadar acı ve zulüm yaparken, Müslümanları ezerken normalde Müslümanların lideri konumunda görünen o topraklardaki Harzemşahlardan hiçbir ses çıkmıyordu. Bu yüzden de Müslümanlar Harzemşahlardan umudunu kesip aslında Cengiz Han'ın gelip Küçlüğü yenmesi için dua etmeye başladılar. Ortalık bu kadar karışıkken Küçlük aynı zamanda Cengiz'in soyundan gelen Cuci'nin damadı olan Buzar'ı bir av sırasında öldürüp daha sonrasında da Almalık'ı kuşatmaya başlıyor. İşte Küçlüğün Cengiz Han'ın sinirlerini oynatmaya başladığı nokta tam burası oluyor. Almalık'ı kuşattığını duyunca Cengiz Han 20 bin kişilik bir ordu kurup CEBE NOYAN'ın emrine veriyor ve Küçlüğü yok etmesi için ona emir veriyor. Zamanın en büyük süvari komutanı olan CEBE NOYAN hızlıca Almalık'a doğru harekete geçiyor. Fakat Küçlük CEBE NOYAN'ın kendisine doğru geldiğini fark ettiğinde ve bunun haberini aldığında, Altay Dağları'nı aştığının haberini aldığında Almalık'tan ayrılıyor ve geriye doğru çekilmeye başlıyor. CEBE NOYAN Almalık şehrine geldiğinde şehir kapıları kendiliğinden açıyor ve Cebe Noyan'ı büyük bir sevinçle karşılıyorlar. CEBE NOYAN İslami her şeyi serbest bırakıp ve buradaki yağmalamayı yasakladığında Müslüman halk işte o zaman bugünkü İslam ansiklopedilerine giren sözleri etmeye başlıyor. Uzun yıllar boyunca putperestlerin ve sonrasında da Küçlük Han'ın büyük zulümlerinden sonra Cebe Noyan'ın İslamiyet'i tamamen serbest bırakıp dini görevlilerden vergi almamasından sonra İslam ansiklopedilerine o Allah'ın bir lütfudur diye adını yazmaya başlıyorlar Cebe Noyan'ın. Cengiz Han sadece Küçlüğü yok etmek istemiyordu. Aynı zamanda da ona destek veren Merkitleri de yok etmek için Subutay'ı Merkitleri yok etmesi amacıyla yola çıkarmıştı.
Harizmşah lideri Sultan Alaaddin Muhammed ise Küçlük üzerine ordusuyla beraber harekete geçtiğinde aslında hiç birbirlerinden haberi olmayan Subutay'ın ve Harizmşah liderinin orduları birden karşı karşıya geldiler. İki tarafın kanatları birbiriyle çarpıştıktan sonra iki tarafta da kayıplar oldu. Fakat daha sonrasında Cuci çok büyük bir saldırı yaptı ve Harizmşah liderini Celaleddin Harizmşah yetişip Cuci'nin elinden kurtardı. Küçlük Cebe Noyan'dan kaçmaya devam ederken onun bir noktadan sonra peşini bırakacağını düşünüyordu. Ama Cebe Noyan'ın da Subutay'ın da, Subutay videomda da izlemişsinizdir. Birinin üzerine gidiyorlarsa ikisi de ve Cengiz Han'dan bir emir aldılarsa o emri yerine getirmeden yol ne kadar uzun olursa olsun asla durmazlar. Tarihte de her zaman olduğu gibi CEBE NOYAN yaklaşık 600 kilometre süren bir kovalamacadan sonra Küçlüğü yakalayıp Sarıgöl kenarlarında Küçlüğü yakalayıp öldürüyor ve Karakıtay'ın şehirlerinde kellesini dolaştırmasını emrediyor. CEBE NOYAN Küçlüğü öldürdükten sonra kellesini bütün Karakıtay şehirlerinde gezdirilmesini emrettiğinde aynı zamanda İslamiyet'le alakalı, Müslümanlıkla alakalı her şeyin serbest olduğunu, camilerin tekrar geri açılabileceğini, insanların tekrar namaz kılabileceğini söylüyor ve uzun bir süre vergi vermeyeceklerini söylüyor. Bu şekilde CEBE NOYAN Karakıtay topraklarındaki bütün şehirlerde büyük bir efsane haline geliyor. Allah'ın lütfu geldi ve bizi kurtardı diye adından bahsettiriyor. Tarih boyunca bütün imparatorluklarda, bütün kağanlıklarda bu tür büyük fetihler yapmış komutanların ya da Kağanoğullarının, kral çocuklarının bir noktadan sonra güç zehirlenmesi geçirdiğini görmekteyiz. Fakat CEBE NOYAN Karakıtay toprakları gibi büyük toprakları ele geçirdiği halde o güç zehirlenmesini yaşamıyor. Yani geçmişteki birçok isimden ders almış olmalı ki o noktada aslında Cengiz Han'a isyan edebilir. Yani bu toprakların yeni prensi benim, yeni kralı benim dese bütün halk zaten Cebe Noyan'ın peşinden gidecek. Fakat Karakıtayların tahtına oturmak yerine o zamanında işte videonun ilk başında anlattığım o Cengiz Han'ın beyaz burunlu atını tek okuyla vurmasının verdiği o içindeki sızıyı geçirmek için Karakıtay topraklarından 1000 tane beyaz burunlu atı Cengiz Han'a hediye olarak gönderiyor ve ona bağlılığını daha da perçinliyor CEBE NOYAN burada. Aslında Cengiz Han'ın kurduğu imparatorluğun başarılı olmasının nedeni de bu. Yani tüm adamları, Noyanların özellikle dört köpeği, çocukları Cengiz Han'a karşı asla isyan etmiyorlar ve görevlerini yerine getiriyorlar. Bir imparatorluk nasıl büyüyecekse bunun için ellerinden geleni yapıyorlar ve bu yüzden de imparatorluk çok hızlı bir şekilde büyüyor. Karakıtay toprakları yıkıldıktan sonra Harzemşahlar aslında dip dip oldukları ve artık komşusu olan Moğol İmparatorluğu ile alakalı araştırmalara başlıyorlar. Harzemşah Kralı'nın, Harzemşah Sultanı'nın kulağına gelen ve bütün Müslüman ülkelerinin hedefi olan, hayali olan Pekin'i Cengiz Han'ın aldığına dair haberler sultanın canını sıkmaya başlıyor ve bu yüzden Bahaettin Razi'yi özellikle Pekin'e bakıp durumu haber vermesi için gönderiyor. Bahaettin Razi Çin'e gittiğinde Pekin'i gerçekten Cengiz Han'ın aldığını gördüğünde o da şaşırıyor. Çünkü bütün Müslüman ülkelerinin hayali Çin'in kalbi olan Pekin'i aldıktan sonra Müslümanlığı oraya taşımaktır. Fakat bunu Cengiz Han gerçekleştiriyor. Dönüşte Cengiz Han'a uğrayıp kendisinin Harzemşah liderinin, sultanının bir elçisi olduğunu söyleyip ondan haber götüreceğini söylüyor ve Cengiz Han ona aslında iki tarafın birbiriyle savaşmasının anlamsız olduğunu ve o sırada tam ticaret yolu hem Moğol İmparatorluğundan hem de Harzemşahların topraklarından geçtiği için kervanların rahat geçip ticaretin işlemesinin iki taraf içinde faydalı olacağını söylüyor ve Cengiz Han elçiyi bu şekilde Harzemşahlara gönderiyor. Harzemşah lideri Sultan Alaaddin Muhammed ilk başta buna sinirleniyor. Yani hem Pekin'i almasını çekemiyor hem de bu şekilde kervan geçişlerini ve ticareti düşündüğünü, sanki kendisini ciddiye almıyormuş gibi hissettiriyor ve bu yüzden ilk başta sinirleniyor ama daha sonrasında çevresindeki vezirleri sayesinde, devlet görevlileri sayesinde daha yumuşak başlı düşünmeye itiliyor ve böylece aralarında bir anlaşma oluyor. Fakat bir süre sonra bu anlaşma bozuluyor. Onu da bir sonraki videomda size anlatacağım. Bu videonun amacı Cebe Noyan'dı. Cebe Noyan'ın nasıl böyle anıldığıydı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda özellikle Harzemşahlar üzerindeki bu saldırının nedenini, Otrar katliamını ele alacağız. Hepinize şimdiden kutlu günler dilerim.